Market tanıtımında oynayacağım yani, öyle mi? Daha ne olacaktı? Ha böyle elimde unlarla şekerlerle oldu. Yok yok, benim kendimi daha iyi göstereceğim işler lazım bana. Kendini gösterdiğin işlerde başına neler geldiğini gördük. Ailem büyük engel. Ne yapayım? Alışacaklar. Hem ben onlara idare ederim. Ya bak, ben böyle reklamlarda oynamak istiyorum, dizilerde oynamak istiyorum. Hani böyle, neydi adı? Hani cannes film festivali var ya, hani oraya filmler gönderiyorlar. İşte ben öyle filmlerde oynamak istiyorum. Ya vallahi bak, böyle o kırmızı halıda yürüyeyim böyle. Eteklerim uçursun böyle, elbisemin. Ya ben şöhret olmak istiyorum. Olmayı ver, ne olur. Açayım sana bir ev, otur orada benim tatlı, küçük sevgilim. Niye? Ben bu eve yakışmıyor muyum? Hayır, ondan değil hayatım. Beni istediğin zaman çağır, istediğin zaman kov diye. Yoksa sen her eve yakışırsın. Kendi tutacaksın yani beni. İstemez misin? Hem Reşit olmana şurada ne kadar kaldı? Ya anlayamıyorum ha. Hayatı kendi elleriyle verdiler. Bana gelince yok. Senin yuva kurmak gibi bir derdin yoktu onda. Anladın mı? Ben anam gibi olmayacağım. Bak görürsün. O kadar çok zengin olacağım ki herkes kapımda ağlayacak. Herkes kapımda yatacak. Şirin şirin diye bağıracak. Bunda da oynama. <laughs> Var mı bir şikayetiniz? <laughs> Kurban olduğum Allah'ım her şey belli. Hareketli bir bebek. Parmaklarım onlar. Ay minicik. <laughs> i̇nşallah tez zamanda sen de anne olursun, Zeliha. <laughs> Vallahi gelişi yakındır. Hazırlıklı olun. Buyursun gelsin. Bundan güzel hediye mi olur? Değil mi hayat? Annemiz çok genç tabii. Kolay değil onun için. Kolay olur inşallah. Biz yanındayız onun. Ya seni kim arıyor böyle iki de bir? Şebnem, işle ilgilidir herhalde. Boş ver. Bir ara baş başa tatile gidelim ha? Evden nasıl izin alacaksın? Sen orasını ayarlarsın. Tarık, ne işin var senin burada? Beni kazıklamaya çalışmak neymiş göstereceğim sana adi herif. Hop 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 ağır ol bakalım. Ne diyorsun sen be? Dur oh! diyorum. Levent. Aşağılık herif, üç kağıtçı. <gülüyor> <gülüyor> Defol git evimden, yoksa polis çağırırım. O polisi senin için çağırmak lazım. Buraya da değil üstelik şirkete. Tarık. Ay inanmıyorum ya. Levent, iyi misin? Ne yaptığını sanıyor bu? Biliyordum böyle olacağını, sana ulaşmaya çalıştım ama açmadın telefonu. Şimdi sen iyi misin? Ya vallahi bu olay olana kadar eğildim de. Levent adamsına nasıl çaktı ama <laughs> oturdum böyle kaldım. <gülüyor> <gülüyor> heyecanlı mısın? Çok. Çok heyecanlı. Ee Zeliha Hanım, artık gelinim oluyorsun. Seni baba evinden telli duvaklı gelin çıkaracağım söz verdiğin gibi. Beraber yaşlanacağız. <laughs> korkuyorum Berat. O gece olanları... Sus. Sus ne olmuş? O geceden bahsetme. Zilyan. Korkularınla yüzleşmen lazım. Onları yenmen gerekiyor. Ben seni beklemeye devam ederim. Daha ne kadar bekleyeceksin Berat? Ayrı düştük bekledin. Küstük barıştık bekledin. Mahkum oldum bekledin. Evlendik. Beklemeye devam mı edeceksin? Ah be Zeliha. Sen daha hala beni anlayamadın öyle değil mi? Aşk beklemektir. Öyle değil mi? <Sessizlik> Ölürsem yalnızlıktan <Sessizlik> ve senin kötü kalbinden. <Sessizlik> Fikrimin dikenlerinden <Sessizlik> batıyorsun <Sessizlik> hala derin. senden bu muammalı halden çek çıkar elini kalbimden. Ne kadar güzelmiş burası böyle. Siz de şirketi böyle güzel bir yere taşısanız ha. Şu Berat'ı bir iktidardan indirelim. Yapacağız bir şeyler anneciğim. Efendim Kadriye Hanım. Merhaba. E, nasılsınız? iyi misiniz? E, başım dönüyor falan diyordunuz da. Ha e, ne yaptınız? Cenazeyi kaldırdınız mı? Başınız sağ olsun tekrar. Dinliyorum. Tabii tabii. Hay hay. E, merak etmeyin siz. Hallederim ben. Hı hı. Size de. Ne oldu ne diyor? Ne olacak? Şu aptal düğün benim başıma kaldı. Ha Benim için altın alışverişini halledebilir misin diyor. E, Halledebileceksin sen de akrabacıkların için. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hı. Bu kızı içten içe istemiyor Kadriye Hanım. Yani bu cenazeler... ...memlekete gitmeler... ...memleketten geri dönmemeler falan... Hepsi bahane. Ee, kim ister hayatım böyle bir kızım? Bu <gülüyor> ne Aa! Valla daha fazlasını göstermeye terbiyem müsaade etmiyor anne. Bu o gece... ...o adamın Zeliha yani bir güzel... <gülüyor> yani... <gülüyor> ...yani yuh da, evet anneciğim evet. Aynen öyle. Şimdi güzelim arkana yaslan ve rahatla. Zeliha eve geldiğinde ona kocaman bir poster yaptıracağım. Cehenneme hoş geldin Zeliha diye. <laughs> Çok alemsin. <laughs>